Efendim, Hasan Hoca'ya Soruyorum programına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Hocamızı bulmuşken hemen sorularımızı hızlıca ileteceğiz kendisine. Mahmud Abbas, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kimileri için tarihi bir oturum oldu, tarihi bir konuşma yaptı. Ya şehadet ya istiklal dedi. Siz Mahmud Abbas'ın konuşmalarını nasıl yorumlarsınız hocam?
Bir defa şunu abartmamak lazım. Mahmud Abbas Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuştu diye ne Filistin meselesinin çözümüne ilişkin bugüne kadar hiç kimsenin beklemediği şeyler meydana gelecek, ne dünya başkentleri arasında herkes eyvah Türkiye'de konuştu Büyük Millet Meclisi'nde şimdi ne yapacağız diye büyük bir şey var. Koşuşturma başladı koridorlarda, büyük devletlerin karar alma mekanizmaları içinde böyle bir şey yok. Şimdi bu Mahmud Abbas konuşmasının bir yerinde şunu açıkça söylüyor. Filistin meselesi Türkiye için önemli bir mesele olmuştur diyor konuşmasının içinde. Bundan dolayı teşekkür ediyor kibarca. Şimdi aslında Mahmud Abbas'ın konuşmalarının içindeki belli unsurları alırsak Mahmud Abbas bize diyor ki bakın biz diyor, bize diyor Mısır ve Ürdün yardımcı oluyor diyor. Biz diyor onların bize yardımcı olma modelini çok benimsiyoruz diyor. Şimdi Mısır ve Ürdün'ün yaptığı diplomatik girişimlere siz de katılın diyor bize. Yani ayrı şeyler yapmasanız memnun oluruz diyor. Konuşmanın içinde bir başka husus daha vardı. O da bence Çin'in asırlık diplomatik başarısı olan Orta Doğu'daki girişimlerinin üçüncüsüne vurgu yapıyor. Ve diyor ki biz Filistinliler olarak aramızdaki sorunları ortadan kaldırıp ortak mücadele kararı aldık diyor. Dolayısıyla hepimiz birlikte mücadele edeceğiz. Peki bu karar nerede alındı? Bundan bir ay olmadı önce Beijing'de Çin diplomasinin büyük bir başarısı olarak yani El Fetih örgütüyle Hamas bir araya getirildi. Artı 12 irili ufaklı Filistin direniş örgütü de onlarla birlikte toplantıya katıldılar. Yani toplamda 14 Filistin direniş örgütü buna imza attı. Neye imza attı? Aralarındaki sorunları ortadan kaldırdıkları ve ortak mücadeleye karar verdikleri yönünde. Şimdi buralarda aslında Mahmud Abbas bize ince mesajlar veriyor. Diyor ki biz kendi aramızda uzlaştık. Siz Bu doğrultuda bize yardımcı olmalısınız. Yani bizim kendi anlaştığımız doğrultuda. Mesela o anlaşma nedir biz bilmiyoruz. Hamas bu anlaşmayla tıpkı El Fetih gibi İsrail'in bölgede var olma hakkını tanımış, kabul etmiş ve iki devletli bir çözüme razı olmuş mudur? Yoksa bugüne kadar söylediği gibi toptan İsrail'in Orta Doğu'dan denize dökülmesi, yani İsrail'in Orta Doğu'da var olma hakkının olmadığı tezinde mi ısrar etmektedir? Bunları bilmiyoruz. Ama bakın orada ince mesajlar veriyor. Biz diyor birleştik diyor. Ben diyor Gazze'ye Filistin direnişinin bütün liderleriyle birlikte yürüyeceğim diyor. Bu Gazze zaten Filistin'in ayrılmaz bir parçasıdır diyor. Şimdi bunları iyi okumak lazım. Yani efendim Filistin meselesi Türkiye'de büyük bir konu haline gelmiştir. Tamam, size teşekkür ederiz. Ama diyor bak mesajının başka bir yerinde de biz Mısır ve Ürdün'ün yaptıkları, yapmakta oldukları şeylerden çok memnunuz. O doğrultuda gidilmesi lazım. Siz de o doğrultuda bize yardımcı olun diyor. Hani mesela şu grupla daha fazla işbirliği, bu grupla daha fazla temas falan ve işte o grubu ideolojik olarak benimseyip diğerini, yani beni, bu mücadelenin esas gövdesi benim demeye getiriyor. Beni dışlarmış gibi davranmak, konuşmak, mesaj vermek, bunları yapmayın demeye getiriyor. Bence haklı. Şöyle haklı, Filistinlilerin kendi içlerinde nasıl bir uzlaşmaya gidecekleri konusu Türkiye'nin meselesi olmamalıdır. Filistinlilerin uluslararası hukuktan kaynaklanan meşru haklarını elde etmesi Türkiye'nin meselesi olmalıdır. Orada da aynen Mahmud Abbas'ın dediği gibi Mısır gibi, Ürdün gibi konunun birebir içinde olan ülkelerle işbirliği halinde bu yapılmalıdır. Bir başka şeyi daha gözlemledik ve bence üzücü, üzücü oldu bu. Mahmud Abbas'ın Türkiye ve Türk dünyası ile ilgili belki uyarılması gerekiyor. Mesela orada 14 milyonluk bir Filistin devletinden bahsederken işte Kırgızistan dedi, Birleşmiş Milletler'in tam üyesi. Ama biz 14 milyonluk Filistin olarak Birleşmiş Milletler'in tam üyesi değiliz. Şimdi biz Kırgızistan bir defa 7 milyonluk bir ülke. Türk dünyasının ayrılmaz bir parçası. Sovyetler Birliği'nin kuruluşundan beri egemen bir ülke. Sovyetler Birliği'ni oluşturan 15 ülkenin her biri egemen devletlerdi. O yüzden de coğrafyaları belliydi ve Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte her biri kendi Sovyetler Birliği anayasasındaki coğrafyasıyla birlikte bağımsız devletlere dönüştüler. <coughs> Yani o devletler egemenliklerini Sovyetlerin kuruluşunda sağlamış durumdaydılar. Yani kendi özgür iradeleriyle Sovyetler Birliği'ni oluşturan devletlerdi. Bu tür örneklere niye gidiyor Mahmud Abbas? Bu çok yanlış bir şey. Kendisinin bilgilendirilmesi lazım. Büyükelçisine ciddi ciddi bunların anlatılması lazım. Bu tür mesajların verilmesi halinde Türkiye'nin ve Türk dünyasının rahatsız olacağını belirtilmesi lazım. Şimdi Kırgızistan yani Mahmud Abbas'ı ve Filistin devletini protesto etse ne diyeceksiniz?
Evet.
Yani ne biçim örnek kardeşim bu diyor. 14 milyonluk eğer bu bir nüfusla alakalıysa Yunanistan'a örnek ver. Yunanistan 10,5 milyonluk bir ülke. 11 milyondan az nüfusu. Senin çok iyi ilişkiler içinde olduğun Kıbrıs Rum kesimi ki orayı Kıbrıs Cumhuriyeti diye tanıyorsun. Bir de onun lehinde bir sürü açıklamalar falan yapıyorsun zaman zaman Mahmud Abbas olarak. Orası da 1 milyon civarında.
Ya da Körfez'deki.
Hadi onları saymıyorum. Onlar kendi Arapları diye hiçbir şey demiyor onlara. Birleşmiş Milletler'e üye olan devletlerin hepsini alt alta bir getir. Bunlardan kaç tanesi 1 milyonun altında? Böyle bir tartışmaya niye giriyorsun ya? Yani Mahmud Abbas'ın yapacağı konuşmanın metni daha önceden bizimkilerin elinde yok muymuş? Ben buna hayret ettim.
Hı hı.
Yani şu konuşmayı yapacak diye. Yoksa o elindeki metnin dışına çıkarak böyle bir örnek mi verdi? Eğer dışına çıkarak böyle bir örnek verdiyse yine yanlış. Niye Türk dünyasına veriyorsun? Bir de şöyle, Kırgızistan Türkiye'ye de bir protesto notası verse ve dese ki yani siz benimle Türk Devletleri Teşkilatı'nda tam üyesiniz.
Meclisimizde bu dile getirildi. Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti olarak. Ve sizin parlamentonuzda böyle bir adam böyle bir konuşma yapıyor. Bu ne biçim iş? Niye bir şey demediniz dese ne diyeceğiz?
Doğru hocam.
Son bir şey, Mahmud Abbas ve Arap devletlerinin tamamının Kıbrıs konusunda çok iyi bilgilendirilmeye zamanı. İhtiyaç var buna. Kıbrıs'ta eğer bugün kapsamlı yani büyük çatışmalar olmuyor, kan ve gözyaşı son bulmuşsa 1974'ten itibaren bu iki devletlilik sayesinde olmuştur. Bu çerçevede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Arap devletleri ve başta Mahmud Abbas'ın liderliğindeki Filistin devleti tarafından tanınması gerekir. Aksi takdirde burada bir ikiyüzlülük var demektir.
İki devletli çözüm istiyorsun. İki devletli çözüme ulaşmış bir ülkeyi tanımıyorsun.
Yeri kabul etmiyorsun, gidiyorsun efendim bir de Güney Kıbrıs'a gittiğinde de diyor ki efendim ben işgalin ne demek olduğunu iyi bilirim falan filan.
Evet.
Hadi canım yani, öyle şey olmaz. Yani Mahmud Abbas'a bizim Filistin, daha doğrusu Filistin davasını, Filistinlilerin meşru haklarını elde etme yönündeki mücadelelerine desteğimiz sürmeli.
Toparlayalım hocam.
Bu destek İşin organizasyonunu yapan Arap devletlerine politik ve siyasal destek verme biçiminin ötesine taşmamalı. Eğer taşırırsak içinden çıkamayacağımız birçok sorunla karşı karşıya geldiğimizi görüyoruz. Ama onun ötesinde de bizim Kıbrıs davamızın da bu ortak mücadelenin parçası haline getirilmesi lazım.
Hocam birkaç cümleyle de ateşkes görüşmeleri Doha'da devam ediyor Katar'da. Onunla ilgili yorumunuzu rica edeceğim. Gelişmeleri nasıl okudunuz?
Yani İsrail açısından baktığımızda geçenki konuşmada da kısmen ele almıştık. Böyle bir ihtimal zayıf görünüyor. Çünkü İsrail kabinesi bir kalıcı ateşkesi kendinin sonu olarak görebilir ki görüyor. Burada kendisi açısından da haklı. Yani İsrail'deki ya bu savaş durduğu takdirde İsrail'de bambaşka bir atmosfer oluşabilir. İsrail'in kayıpları ortaya çıkabilir. İsrail'in aslında bu savaşa başlarken, daha doğrusu bu soykırıma başlarken ortaya koyduğu amaçların hiçbirine ulaşamadığı gerçeği ortaya çıkabilir. Bütün bunlar ortadayken ben böyle bir ateşkese İsrail'in razı olacak kanaatinde değilim. Öte yandan Hamas'ın durumu da karışık zaten. Yani şu andaki yeni lider ve onun etrafındaki grup böyle bir ateşkesi şu an itibariyle kabul etmediklerini açıklıyorlar. Onların da yeni şartları.
Daha önce imzaladık zaten diyor. Daha önce imzaladık.
Evet, öbür tarafın pozisyonunda diyor değişiklikler var diyor filan.
Yeni bir şey ekleyecek yok diyor. Evet.
Yani oradaki bakın anlaşma, oradaki görüşmelerin içeriğini de bilmiyoruz.
Tabii.
Oradaki görüşmelerin içeriğini Mısır istihbaratı biliyor, Ürdün istihbaratı biliyor.
İran da orada. Çok ilginç mesela.
Evet, onlar biliyor. Dolayısıyla bu işe ne kadar karışmamız, ne kadar karışmamamız gerektiğine dair bir işaret de buradan geliyor.
Evet.
Mesela İran'ın şu anda misilleme yapmamasındaki sebeplerden bir tanesi de burayı baltalıyormuş gibi görüntü vermeme niyeti hesabı. Dolayısıyla çok girift bir şey var orada.
Önemli.
Analizlerimizi iyi yapmalıyız. Heyecan ve ideoloji üzerinden gitmemek lazım.
Peki hocam. Yine güney coğrafyamızdan devam edelim. Güzel bir gelişmeydi bu hafta. Irak'la bir mütabakat zaptı imzalandı. Terörle mücadele, işbirliği, Kerkük'teki seçim durumu da varken önemliydi bu Ankara'daki ziyaret. Olumlu olumsuz neler gördünüz bu mutabakat zaptlarında hocam?
Bence olumsuz hemen hemen hiçbir şey yoktu. Garip bir şey var. Birazdan geleceğim. Olumlu şöyle, daha önce bu konuşmuştuk. Türkiye'nin PKK'ya karşı mücadelesinde, PKK'ya destek verenlere karşı mücadelesinde, mesela işte Talabani, oğul Talabani'den, Bafıl'dan bahsetmiştik. Kerkük valisinin seçilme biçiminden bahsetmiştik. Barzani grubunun Türkiye ile işbirliğine daha yakın olduğunu ama Bafıl Talabani ve grubunun Amerikalılarla daha fazla işbirliği yaparak bütün bunların içinde kötü bir rol oynadığından bahsetmiştik. Ben de demiştim ki bu işin ilacı Bağdat'taki hükümetle ilişkileri olabildiğince geliştirmekten geçer. Türkiye de o doğrultuda adımlar attı. Geçtiğimiz haftalarda da atıyor. Aslında geçtiğimiz aylardan itibaren bakarsak tabii Kalkınma Yolu projesi falan çok yerinde bir şey.
O kalkınma yolu projesi de var.
Bunları Türk hükümetinin, Türkiye, yani bizim hükümetin bunları kotarması da ayrıca bir başarı hükümet adına. Çok yerinde şeyler. Onun bir devamı olarak da bu şimdiki Dışişleri Bakanı'yla, Irak'ın Dışişleri Bakanı'yla bizim Dışişleri Bakanımız bir dizi anlaşmalar imzaladı. Bunlar yerinde. Bunların her biri PKK'ya vurulan bir darbe niteliğinde. Anlatabildim mi? Yani Türkiye'nin Irak hükümetiyle ilişkilerini geliştirdikçe Irak'ta PKK'nın tutunabilme katsayısı sürekli aşağıya düşecektir. Ve dünya çok kutupluluğa gittikçe Irak'ta Amerika asker bulunduramama noktasına gelecektir. Çok yakın bir gelecekte. Çünkü Türkiye'yi arkasına alan bir Irak devleti, İran'la iyi ilişkiler içinde olan bir Irak devleti, İran'la iyi ilişkiler içinde olan bir Türkiye, orada Amerika'nın bu tür bölücü faaliyetlerinin sonunu getirir. Buraya Suriye'yi de katacaksınız tabii. Ha şimdi bunu yaptığımız zaman zaten PKK orada tutunamamaya başlar. Irak direniş güçleri, ötekiler ve Irak hükümeti hepsi birden Amerika'nın oradan askerlerini çekmesi için uğraşır, baskı yapar ve sonuç alınır.
İlginç gelen neydi hocam?
İlginç gelen, ilginç değil de tuhaf olan şey şuydu.
Tuhaf. Peki.
Bu vize muafiyeti meselesi. Yani Irak'la Türkiye arasında bir vize muafiyetinden bahsediliyor. Tam olarak ne olduğunu anlayabilmiş değilim. Ama basına yansıyan haberler şu: 0-15 yaş arasındaki Iraklılarla 50 ve yukarı yaşlardaki Iraklılara vize uygulanmayacak.
Hı hı.
Şimdi burada 0-15 yaş bana çok garip geldi. Çünkü <coughs> 0-15 yaş arasındaki çocuklar zaten kendileri vize başvurusunda da bulunamaz. Kendileri herhangi bir yere seyahat de edemez. 6 yaşındaki bir çocuk hangi vize formunu dolduracak? Neyi bekliyoruz?
Şimdi güya bazı dışişleri kaynaklarına atıfla bazı internet sitelerine bilgi veren kaynaklar demişler ki efendim vize başvurusundaki işte yoğunluğu azaltmak için, vize başvurusundaki yoğunluğu azaltmanın bin bir türlü başka yolu var. Yani ne bileyim internetle hızlandırırsınız, vize formlarında koyduğunuz soru sayısını azaltırsınız, istediğiniz belgelerde kısmen azaltmaya gidersiniz falan. Ayrıca benim birçok yerde son yıllarda çok sayıda Iraklı öğrencim oldu. Böyle vizeyle ilgili bir sorunlarından bahsetmediler bana hiç. <laughs> Yani bu nedir anlamadım. Şimdi ben kendim de 3 çocuğuyla her yıl en az bir kere ailece yurt dışına çıkan bir baba olarak geçmiş yıllarda vize şöyledir. Yani siz baba, anne neyse başvurduğunuzda hatta tek formla bile başvurulur vize isteyen ülkelere.
Sizinle beraberindeki
Tabii geçenlerde ben bir Avrupa ülkesine gitmek için vize başvurusunda bulunduğumda orada diyor ki işte kendisiyle birlikte seyahat edecek eşi, kendisiyle birlikte seyahat edecek çocuklar.
seyahat edecekler.
O çocuklar zaten vize başvurusunda bulunmaz. Bu böyle şeylerle bizi aldatmasınlar. Bu işin içinde bir şey var. Yani bir bit yeniği var burada.
Önemli uyarınızı yaptınız hocam. Bunu da
Anlamsız bir şey var. Yarın buradan bir şey patlar. <clears throat> Tatsız şeyler çıkar. Kamuoyunu doğru dürüst bilgilendirmek hele bizim gibi ülkeler açısından şunun için önemli.
en sağlıklısı.
Toplumda şöyle bir şey var. Zaten sığınmacılar ve kaçaklardan dolayı şiddetle artan bir öfke var. Dünyanın en ağır ekonomik krizinden geçiyoruz. Böyle bir durumda krizin bileşenlerinden birisi olarak da bu sığınmacılar ve kaçak göçmenler kabul ediliyor ki yanlış değil. Şimdi böyle bir ortamda acaba böyle bir vize muafiyeti zaten akıllıca bir iş mi? Normalde. İkincisi, bunun içindeki bu tuhaflıklar nedir? Bunları düşünmek lazım.
Peki hocam. Şimdi kuzey komşumuza doğru gidelim. Rusya-Ukrayna arasındaki çatışma, savaş artık herkes farklı adlandırıyor ama Kursk'ta bir 12.000 metrekarelik alanı ele geçirdik diye açıklama yaptı.
Kursk.
Kilometre kare düzeltiyorum.
Kilometre karelik mi?
Bir açıklama yaptı. 1200 düzeltiyorum. 1200 kilometre kare. Elimizde dedi Zelenski. Acil durum ilan edildi Moskova tarafından orada. En son Sovyetler zamanında sanırım bir kursa girme durumu söz konusu olmuştu. Berlin'de bitmişti hikaye. Ne olacak? Kursk'taki durumu nasıl okumak lazım?
Şimdi bununla ilgili ben geçen gün bir analiz de yayınladım. Şöyle, bunu anlamakta ben şöyle zorlanıyorum Ukrayna'nın bu girişimini. Şimdi Ukrayna içindeki savaşta ilerleme kat edemezken Rusya'ya karşı başlattığı her saldırı operasyonu fiyaskoyla sonuçlanırken 2023'ün başlarından bu yana ve Rusya'nın sürekli üstünlüğüyle devam eden bir savaş orada süre giderken Rusya'nın içine savaşı genişleterek neyi amaçlamış olabilir?
Ukrayna'nın amacı mı, NATO'nun amacı mı acaba?
İşte Ukrayna'nın veya NATO'nun.
Hı hı.
NATO'yu bırakalım, Amerikan diyelim. Çünkü NATO'nun bir kararı yok burada. NATO ülkelerinden bazılarının diyelim. Şimdi Amerika burada ne yapmak, ne yaptırmak istiyor olabilir? A. Askeri olarak düşünelim. Burada ciddi bir toprak parçasını Ukrayna'nın elinde tutmasını sağlayarak ve bu iş içinde Ukrayna'nın elit birliklerini kullanarak acaba Harkiv ya da Harkov denilen o çok önemli endüstri şehrine Rusya'nın son aylarda yapmakta olduğu askeri baskıyı azaltmak mı amaç? Yani oradaki birliklerini bu tarafa çeksin. Dolayısıyla biz de Harkiv'i, Harkov'u neyse kurtarmış olalım. Ya da bir müzakere masası geliyor. O müzakere masasında müzakereler başladığı anda bu Kursk bölgesi ya da Kursk'un ne kadarıysa işte ne dediniz?
1200 kilometre kare diyor.
1200 kilometre kare. 1200 kilometre kare herhalde Kıbrıs adasının ne kadarıdır tam bilemiyorum ama çok büyük bir toprak parçası değil. En azından ama elinde olsun ki Ukrayna oradan çekilmenin karşılığında Ukrayna'nın içinden başka bir şey mi istesin? Ha. Şimdi ama bunun olması şöyle bir şarta bağlı. Ukrayna bu toprakları sonuna kadar elinde tutmayı başarabilecek mi? Şimdi Rusya bölgeye asker kaydırıyor. Şimdi orada havadan filan da vurmaya başladı. Hava örtüsü olmayan Ukrayna birlikleri burayı uzun süre ellerinde tutabilirler mi? Eğer tutamazlarsa bir de Ukrayna'nın elit kuvvetlerini de kullandınız orada. Büyük de kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kalırsanız ki bu kuvvetli bir ihtimal, o zaman bu 1943'teki Kursk, Almanların Kursk muharebelerine dönebilir. Şimdi Almanya 1943 yılında Nazi Almanyası adım adım Sovyetlere karşı geri çekilirken, yani 1941'de başlattığı Barbarossa Harekatı'nda en ileri gittiği noktalardan geri çekilirken, ki bunun başlangıcı Stalingrad
Kuşatması.
olmuştu Şubat 1943'te. Sonra Kursk'a kadar Sovyet tarafı tamamen temizlemişti Nazileri. Sonra Kursk'a bir karşı saldırı düzenlemişti Almanlar Temmuz ayında. Dünyanın bilinen tarihinin en büyük tank savaşı.
Evet.
6000 civarında tankın karıştığı. Ama orada feci bir şekilde yenildiler Sovyet tarafına. Ve o Kursk'taki karşı saldırıları sonuçta Berlin'de bitti. <coughs> Şimdi eğer Ukrayna hesapsız kitapsız bir şey yaptı ve altından kalkamazsa iş kötü olabilir askeri olarak. Dolayısıyla sonuçlarını göreceğiz bekleyip. Ama bana öyle geliyor ki Ukrayna hava örtüsü olmadan o toprakları uzun süre elinde tutamaz orada.
Hocam biraz da okyanusu aşalım, Venezuela'ya gidelim. Orada bir seçim oldu. Seçim sonuçlarına göre Nicolas Maduro %51 gibi bir oy oranıyla yeniden devlet başkanı seçildi ama muhalefet biz bunu tanımayız dedi. Daha önce de seçimlerde yine başka bir aday, yani Maduro karşısındaki aday Amerika tarafından kabul edilmiş, kongreye falan davet edilmişti. Şimdi benzer bir durum var gibi Biden dedi ki biz bu seçimi tanımıyoruz, seçimler yenilensin. Ne anlama geliyor bu hocam?
Şimdi bu tam bir çıkmaz Amerika açısından. Venezuela'daki yönetimi değiştirmek istiyor. Fakat yapamıyor. Çünkü Venezuela'daki halkın en azından yarısından fazlası mevcut yönetime destek veriyor sürekli olarak.
Hı hı.
Amerika, Venezuela dünyanın en büyük petrol rezervlerine sahip. Yani Amerika'nın acımasızca, insafsızca uyguladığı yaptırımlar artı daha önce Venezuela'nın üzerine oturduğu paralarını serbest bıraksa, yaptırımlardan vazgeçse Venezuela gayet müreffeh bir hayat yaşayabilir.
Böyle kriz yaşamayacak. Evet.
Fakat bunlara rağmen yaşanan onca ekonomik krize, sıkıntıya, soruna rağmen Venezuela halkının öyle anlaşılıyor ki yarıdan fazlası sürekli olarak şeye destek veriyor.
Maduro'yu destekliyor. Evet.
Maduro hükümetine. Daha önce aslında bu Chavez'le başlayan bir süreç.
Chavez.
Şimdi buradaki sıkıntı şu. Amerika bunu yapamıyor. Ama bunun peşinde bırakmıyor. Amerika zaten kindar bir ülkedir. Bunun altını çizelim. Dış politikada mantıklı değildir. Kindardır. Mesela kendisiyle eski düşmanı diyelim bir ülke ve lideri uzlaştığı zaman da onu yine öldürür.
Hı hı.
Mesela Gaddafi örneğinde olduğu gibi.
Evet.
Yani kindar bir devlettir. Bunun bir sürü örnek sayabilirim ben. Şimdi normal bir ülke değil bu.
Şimdi burada da buna takmış durumdalar değiştirme konusunda. Şimdi bunu değiştireceksiniz ama işte daha önce Guaido vardı meclis başkanı sıfatıyla. Şimdi Guaido bir süre sonra komedi kahramanı oldu.
Miami'de yaşıyor şimdi hocam.
Şimdi Miami'de de ne iş yapıyor bilmiyoruz. Neyin başkanı bilmiyoruz. <laughs> Yani bir yere bir başkan aranıyordu falan. Hani bilmem nerede Avcılar Kulübü'ne, Avcılar Federasyonu'na başkan seçilecek deseniz işte Guaido aday diye yazın. Anlatabildim mi? Komedi haline dönüşmüştü. Çünkü ama Guaido'nun oraya işte Venezuela'nın gerçek başkanı biz bunu tanıyoruz filan dediği sırada işte John Bolton bilmem kim ne tweetler atmışlardı. Bu iş bitti. İşte Venezuela ordusu Guaido'yu getirecek, şeyi atacak, illegal yönetimi atacak falan. Şimdi bu olmuyor. Bunun da sonu yok. Şimdi bu sefer de başka birisi için aynı şeyi.
Evet, yine darbe çağrısı yapıyorlar.
Darbe çağrısı yapıyorlar. Venezuela ordusu hükümetin emrinde kalıyor. Şimdi diyorlar ki seçimleri yenileyin. Peki seçimleri yenilemeyi neyin karşılığında yapacak? O zaman onlar da diyorlar ki hükümet, tamam seçimleri yenileyelim ama siz yaptırımları kaldırın, şunları yapın, el koyduğunuz paralarımızı serbest bırakın falan filan. O zaman seçimleri yenileyelim hani sizi tatmin etmek için. Böyle bir şey olabilir mi ya dünyada? Bu nasıl bir demokrasi anlayıştır? Nasıl bir şeydir? Efendim seçimleri yenileyin. Biz bunu kabul etmiyoruz. Ne zamana kadar yenilenecek? Bu daha önce biliyorsunuz Ukrayna'da da turuncu devrimde olmuştu. Seçimleri yenileyin. Kıl payı öbür taraf kazanıncaya kadar zorladılar. İşte ondan sonra da getire getire ülkeyi ne hale getirdiklerini hepimiz biliyoruz.
Hocam verdiğiniz yanıtlar için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki programda görüşmek ümidiyle.
Ben teşekkür ederim.